Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı çok kolay hem de çok güzel pratik bir pasta videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. Pastamın kekini hazırlamak için iki tane yumurtam ve yarım su bardağı toz şekerimi bu şekilde kaseme alıyorum ve rengi dönünceye kadar mikserimle güzelce çırpıyorum. Evet, yumurtalarımın rengi açıldı. Şimdi içerisine yarım su bardağı süt ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir su bardağı unumu eleyerek ekleyeceğim içerisine. Onun içerisine iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyip bütün kuru malzemelerimi eleyerek yumurtalı karışımıma ilave ediyorum bu şekilde. Kuru malzemeleri elemekte her zaman fayda var. Çünkü içerisinde topaklar kalabiliyor. Gördüğünüz gibi evet, kakaolarım bakın topaklanmış şu şekilde. Şimdi tekrardan mikserimle çırpıyorum. Evet, pastamın keki hazır. Gördüğünüz gibi çok az malzeme ve çok da güzel oluyor bu pasta. Evet, şu şekilde kenarını da spatulamla sıyırıyorum. Evet, şimdi bu harcımı yirmi altı santimetrelik kelepçeli kalıbın tabanına yağlı kağıt serdim. Bu karışımı da içerisine boşaltıyorum. Evet, şimdi bu kekimi yüz yetmiş dereceli fırında kırk beş dakika pişirmeye götüreceğim. Evet, şu şekilde. Şimdi pişirmeye götürüyorum. Kekim tam kırk beş dakika pişti. İlk sıcaklığı da çıktı. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı süt bu şekilde gezdirerek döküyorum. Sütüm de soğuk bu arada. Evet, şimdi bu kendini çekinceye kadar ben kremasını hazırlayacağım. Pastamın kreması için üç su bardağı sütümü tencereme alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. dört yemek kaşığı şeker ekliyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Pastacı kreması hazırlıyorum yani. Bu şekilde. Evet, kremam koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. İçerisine bir paket vanilya ve bu şekilde limon kabuğu rendeliyorum. Ben limonu çok seviyorum. İstiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Evet, limon kabuğumu da ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum ve şimdi tereyağı eriyinceye kadar güzelce kremama yediriyorum.
Evet, kremam şimdi hazır. Şimdi ocağımın altını kapatıp ılımaya bırakacağım. Evet, ıslatmış olduğum kekim sütünü gayet güzel bir şekilde çekmiş. Şu şekilde servis tabağıma alıyorum onu. Altındaki yağlı kağıttan kurtarıyorum yani. Şu şekilde. Şu kağıdını çıkartayım. Evet, şu şekilde servis tabağıma alıyorum. Bu arada kremam da ılındı birazcık. Şimdi içerisine bir poşet krem şanti ekliyorum ve mikserle güzelce çırpıyorum. Pastamın kenarına tekrardan kelepçesini geçiriyorum ki krema kenarlarına akmasın diyerekten. Şimdi bu şekilde sıkıştırıyorum ve üzerine hazırlamış olduğum pastacı kremamı düzgün bir şekilde yayıyorum. Evet, bunu bu şekilde soğutup üzerine çikolata sosu da hazırlayabilirsiniz. Ben kakao eleyeceğim üzerine. Bu şekilde yaydıktan sonra, evet, gördüğünüz gibi kreması çok güzel oldu. Evet, şimdi üzerine de ben kakao eliyorum. Dediğim gibi çikolata sosu da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Evet, ben bu şekilde pastamı şimdi en az dört saat buzdolabında dinlendireceğim. Ee, demin söylediğim gibi akşamdan yaparsanız çok daha güzel olur tabii ki. Evet, pastamı ben dört saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi kelepçeli kalıbını çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir pasta oldu. Hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Evet, her seferinde keserken de bıçağınızı silmeye özen gösterin ki kakaolar kremaya bulaşmasın. Bu şekilde dilimliyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim kakaolu pratik pastam şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.